Günaydın, günaydın. Siz?
Ben Ela. Yüksel Bey söylemedi mi? Bundan sonra sizinle birlikte çalışacağım.
Yok, yok. Öyle bir şeyden bizim haberimiz yoktu.
Ne olarak?
Ama önce siz kendinizi tanıtmadınız. Ya da durun ben söyleyeyim, siz MKC olmalısınız.
Ha, öyle miyim?
Şimdi ben MKC'nin spesifik özelliklerini sana anlatayım. O mu değil mi sen karar ver ha? Biraz kıl kuyruktur, gevezedir. Barca'ya göre de kısa boylu.
Ve eminim anladınız ki MKC bu arkadaş oluyor.
Yok, bendeki MKC profili şu şekilde. Kendiyle barışık, dış görünümüne özen gösteren, nazik, geveze demeyelim ama konuşkan. Yani dışa dönük.
Evet, o MKC ben oluyorum. Teşekkür ederim.
Siz? Sizinle ilgili ne yazdığını merak etmiyor musunuz?
Vay, vallahi biz 30 küsür yıldır kendimizle baş başayız. Ne olduğunu biliyoruz herhalde, değil mi?
Merhabalar. Ela Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yaptınız? Muhteşem ikilimizle tanışabildiniz mi?
Ben zaten onları yıllardır tanıyor gibiyim.
E tabii. İşiniz bu. Ela Hanım o kadar titiz ki. Senin, Meto'nun, Asiye'nin, şu ana kadar birlikte çalışma ihtimaliniz olan kim varsa, hatta yanınızdan teğet geçme ihtimaliniz olan kim varsa herkesin sicilini istedi. Geniş bir analiz yaptı. Var ya, ananız babanız sizi bu kadar tanımıyor. O derece yani.
Hanımefendi ne olarak çalışacak amirim bizimle?
Tabii ki işimizi kolaylaştırmak için.
Allah amirim bunu da yanıma koydunuz işimizi kolaylaştırmak için ama hiçbir şeye yaramadı.
Arkadaşlar dilerseniz Ela Hanım'ın yanında benim şekerimi böyle aniden yükseltecek işlere girmesek.
Ben tahlil sonuçlarınızı inceledim. Öyle şekerinizde abartılacak bir durum yok.
Ay.
<coughs>
Sizin de profilinizi inceledim. Bence bu şeker durumunu siz biraz ilgi çekmek için kullanıyorsunuz gibime geliyor.
Bence bunu odamda konuşsak size gereken tıbbi bütün tahlilleri gösterebilirim.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar, yeni ve özel kurulmuş bir birim olduğumuz için yeni ve özel bazı uygulamaları yapmak da bizim birimimize yakışır. Ela Hanım Londra'da suçlular ve suç profilleri üzerine geniş araştırmalar yaptı. Ve kendisi tersine bir beyin göçüyle ülkemize geldi. Emniyet teşkilatımızda çalışmak istediğini söyledi. Buraya kadar yanlış ya da eksik bir şey söylemedim değil mi?
Her şey tamam.
Kendisi paraşütle Ankara'dan buraya birimimize yardımcı olsun diye gönderildi. Altını çizerek söylüyorum. Özellikle Ankara'dan paraşütle gönderildi. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Çok iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Sizinle de öyle.
Fakat ki eminim zaten biliyorsunuzdur. Onunla anlaşan benimle pek anlaşamıyor.
Belli mi olur? Bakarsınız işler değişir. Sonuçta geldiğimde burada bir kanepede baş başa vermiş uyuyordunuz değil mi? Kolay gelsin.
Buyurun. Ankara'danmış. Ankara'dan. Ona göre.
Boş işler boş.
Evet işte. İşte gelişime kapalı bir adamsın. Onlarca hatanın arasında bir de bu var.
Komiserim, istihbarat var Fişek Ekrem'le ilgili.
Nedir durum?
Dün mahallenin sırt tarafında zengin bir muhitten 8 tane lüks araç çalınmış. Ona paralel narkotik bir alışveriş patlatmış. Tahmin edin torbacı nereden? Mahalleden. Öttü. Bugün büyük bir değiş tokuş olacakmış.
Vay, demek Ekrem'in paraya ihtiyacı var ha?
Kaçacak tabii. Euro'nun durumu ortada.
Saffet, kahvemi bir uzatsana.
Al.
Sağ ol.
Narkotik mi arabacılar mı?
Ya narkotik falan demeyin Allah aşkına ya. Bulaştırmayın beni narkotiğe.
Bitmedi komiserim, komiserlerim. Bir de tefeciyi kaldırmışlar. Ailesinden fidye istiyorlarmış.
Bu da mı Ekrem'in işi?
Geçmişte ortak dosyaları var. Zamanında mahallenin kara parasını aklayan tefeci.
O iş sizde.
Emredersiniz komiserim.
Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.